Sağ olsun Spor İşleri Genel Müdürümüz aradı. Bakan Bey'in talimatıyla biz, e, ben bakanımıza ulaşmıştım geçen hafta.
Evet.
Sayın Bakanım, biz artık gurbette oynamaya başladık. Yani seyircimiz gurbete çıkıyor.
Evet.
E, stadımızı kapattı federasyon. Burada müsabaka yapılamaz dendi. Stat yapılmasına en az üç sene var. Yani bugün başlasan üç sene sürer. Biz dedim şu Gazi Stadı'nın zeminini yenileyelim dedim. O da Allah razı olsun, sağ olsun. Ee, şey de vardı yanımızda, Mustafa vekilimiz de vardı birlikte. Bir programda yakaladık kendisini. Bir programını takip ettik Ankara'da. Ee, az önce Spor İşleri Genel Müdürü aradı. Gazi Stadı'nın e, yenilenme onayının çıktığını, Gazi Stadı'na drenajı olan, kolay kolay bozulmayan bir çim zemin, etrafına suni çimden bir yürüyüş yolu ve akşamları da o yürüyüş yolunun kullanılacağı şekilde ışıklandırmayla ilgili projenin hazır olduğunu, bir an önce de başlayacaklarını duyurdu. Biz de çok mutlu olduk.
Bu güzel müjdeyi de spor severlerimizle paylaşmış olduk.
Ee, evet, bir müjde. Gazi, Gazi Stadı e, inşallah e, yani bu sezonun sonuna kadar yetişir mi bilmiyorum. Muhtemelen yetişmez ama gelecek sezonun başı itibariyle çok yeni bir zeminle, yeni bir hüviyetiyle, daha önce iki kez para gönderilip de yenileme, yenilenemeyen stat inşallah bu sefer yenilenecek. Ee, çok da ciddi bir bütçe ayırmışlar. Te- teşekkür ederim buradan Sayın Bakanımıza, Sayın Genel Müdürümüze. Çok da ciddi bir bütçe ayırmışlar ve biz de bir an önce bunun takipçisi, bir an önce ihalesinin yapılıp Gazi Stadı'nı Nevşehir'e kazandıracağız.